Mitokondri vücudumuzda her hücrede bulunan mikroskobik enerji santralleridir. Temel görevleri vücudumuza aldığımız besinleri ATP adı verilen enerji kaynaklarına çevirmektir. ATP kas hareketlerimizden düşünmemize kadar geçen ve tüm bu olaylar içinde metabolik hadiselerde de yol alan tüm vücut fonksiyonları için gerekli olan bir moleküldür. Mitokondriyi bir ilçede ya da bir şehirde ya da bir ülkedeki enerji üreten santrallere benzetebiliriz. Eğer santral bir nedenden dolayı bozulursa o şehir ya da o ülke enerjisiz kalacak, dolayısıyla karanlıkta kalacaktır. Mitokondri de bozulursa ya da bir şekilde etkisiz hale gelirse hücreler enerjisiz kalır. Evet sevgili dostlar, herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü video konumuz mitokondriyal disfonksiyon, yani vücudumuzun enerji santrallerindeki arıza. Haydi gelin buna yakından bir bakalım. Lütfen kanalıma abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı, paylaşmayı unutmayınız. Eğer sorularınız veya yorumlarınız olursa mesaj kutuma bırakabilirsiniz. Evet sevgili dostlar, mitokondriyal disfonksiyon ne demek? Eğer hücrelerimizdeki mitokondrilerimiz düzgün çalışmıyorlarsa, tabi bunun birçok nedeni var. Onlara birazdan değineceğiz. Bu durumda mitokondriyal disfonksiyon meydana gelir. Bu durumda en basit olarak vücudumuzun enerji üretimi azalır, hücrelerimiz yakıt bulamaz hale gelirler. Serbest radikaller birikir. Dolayısıyla hücrelerimiz oksidatif strese uğrayıp zarar görürler. Ve en önemlisi hücre ölümü tetiklenebilir. Bu durumda ise başta hücreler ve daha sonra organlar kaybedilebilir. Varlığımızı sürdürebilmek için enerjiye ihtiyacımız var. Enerji yoksa ölüm var. Bunu asla unutmayalım sevgili dostlar. Bunun için basit karşılaştırmalı bir örnek verelim. Çoğunlukla hepimizin bir arabası var ve arabanın motoru eğer çalışmazsa arabanın gitmesi mümkün değil. İşte bu durumda araba yavaşlar, ısınmaya başlar ve bir müddet sonra stoplar. Evet, aynen hücrelerimizde böyle sevgili dostlar. Yani Eğer mitokondrilerimiz enerjisiz kalırsa, enerji üretemez hale gelirlerse vücudumuz yavaşlar ve iltihaplı, inflamasyonlu hale gelir ve en sonunda durur. Peki mitokondriyal disfonksiyonun belirtileri nasıl anlaşılır? Bir de bunu gözden geçirelim. Aslında mitokondriyal disfonksiyon sadece bir hastalık olarak değerlendirilmemelidir. Birçok hastalıkla ilişkili durumlardır mitokondriyal disfonksiyonlar. Yani her hastalıkta meydana gelebilir. Kronik yorgunluk. Sabah yataktan kalkacak halimiz olmaz. O derece kronik yorgunluk meydana gelir. Kas güçsüzlüğü. Merdiven çıkmakta bile zorlanır hale geliriz. Beyin sisi oluşumu, unutkanlık ve odaklanma sorunları ortaya çıkar. Metabolik sorunlar, diyabet ve obezite gibi problemlerle karşılaşmaya başlarız. Nörolojik hastalıklar, Parkinson, Alzheimer, migren ve buna benzer nörodejeneratif hastalıklar. Cilt kırışıklıkları, saç beyazlaması, erken yaşlanma. Evet sevgili dostlar, bu saydığım belirtiler mitokondriyal disfonksiyonun en önemli semptomları ve bulguları olarak karşımıza çıkmaktadır. Ancak şunu unutmamamız gerekir ki bu semptom ve bulgular diğer hastalıklarda da bulunabilir. Kesin teşhis için testlerle ve bilimsel metotlarla araştırılması gerekir. Peki mitokondrilerimiz neden bozulur? Birincisi genetik mutasyonlar. Bunlar ya aileden gelen hatalı DNA'larımız, hatalı genlerimiz ya da çevresel etkiyle meydana gelen olaylar sonucu oluşur. Bunlar mitokondriyi etkileyebilmektedirler. Her türlü çevresel kirlilik disfonksiyona yol açabilir. Bunlara ilaveten civa, kurşun, kadmiyum, ağır metal zehirlenmeleri, tarım ilaçları gibi toksinler, fast food, rafineri şeker, işlenmiş gıdalar gibi kötü beslenme modelleri, stres ve uykusuzluk ve hareketsiz yaşam. İşte bu yaşam tarzı maalesef mitokondrilerimize, dolayısıyla hücrelerimize iyi gelmemektedir. Teşhis nasıl konulur ve hangi testleri yaptırmak lazım? Laktat seviyesine ve kreatin kinaz seviyesine bakılması gerekiyor. Mitokondriyal DNA mutasyonları araştırılabilir. Kas biyopsisi yapılarak mitokondri sayısı ve işlevi gözden geçirilebilir. Tabi nörolojik hadiselerde de MRI ile teşhis konulabilir. Evet sevgili dostlar, bunlarla yine de günümüzde mitokondriyal disfonksiyona teşhis konulamayabilir. Eğer böyle bir mutasyon sizde oluşmuşsa bunu tespit etmek genetik testlerle ancak konulabilir. Peki genetik testlerle tanı konuldu. Bundan sonra ne yapacağız? Günümüzde maalesef genetik olarak oluşmuş mitokondriyal disfonksiyonun tedavisi yok sevgili dostlar. Ne yapabiliriz? Ancak yukarıda sizlere sunduğum semptomları değiştirebilmek için yaşam tarzımızı değiştirmemiz lazım. Bunları daha önceki videolarımızda defalarca anlattık. Şimdi tekrar kısaca gözden geçirelim. Beslenmemizi değiştirmemiz lazım en başta. Antioksidanlarla beslenmeliyiz. Omega 3'ü hayatımıza mutlaka almalıyız. Yine enerjiyi destekleyebilmek için koenzim Q10 alınmalıdır ve alkali yaşama önem vermeliyiz. İkinci olarak egzersiz yapmalıyız. Herkes için en uygun egzersiz en basit şekliyle yürüyüştür. Buna ilaveten diğer hafif ve orta dereceli egzersiz yapabilecek spor dallarını hayatımıza alabiliriz. Yine kasları güçlendirmek için kuvvet antrenmanları yapabiliriz. Evet sevgili dostlar, beslenmeye ilaveten takviyeler de almalıyız. Günümüz koşullarında maalesef gıdalarımızdaki besin yetersizliği nedeniyle takviye almak durumundayız. Mitokondriyal disfonksiyon özelinde yağ asitlerini kolaylıkla mitokondriye taşıyabilmek için L-karnitin alınabilir. Yine enerji metabolizmamızı düzenlemek için D vitamini alınmalıdır. Bunların tabi ayrı ayrı koşulları sağlaması gerekiyor. Yine bu takviyelere ilaveten antioksidanları gıda takviyesi olarak alabiliriz. Omega 3'ü, E vitamini, tokotrienol, bu da bir E vitamini çeşidi. Çok önemli özellikleri var. Nitrik oksit, nitrat ve nitritli yeşil sebzeli gıdalarda ve kırmızı pancarda çok miktarda bulunuyor. Eğer bunları devamlı suretle besinimize alamaz isek o zaman takviye olarak almak durumundayız. Yine prebiyotik ve probiyotikler, bunlar da takviye gıda olarak alınmalıdırlar. Evet sevgili dostlar, en önemlilerinden bir tanesi de stres yönetimi. Modern dünyada stressiz bir yaşam maalesef bulunmamaktadır. Meditasyon ve yoga gibi stres azaltıcı yöntemler oksidatif stresi de azaltırlar. Hücrelerimizin, dolayısıyla hücre içi organeller olan mitokondrilerin de kendini onarabilmesi gerekmektedir. Bunun için de düzenli uykuya ihtiyaç vardır. Organik beslenerek toksinlerden uzak durabiliriz. Erken teşhis için önemli olan Düzenli check-up'lar yaptırabiliriz. Sigara, alkol ve diğer kötü alışkanlıklardan uzak durabiliriz. Bunlar basit önleme yöntemleridir. Peki bu rahatsızlıktan kurtulmak için gelecekteki perspektifler nelerdir? Eğer hatalı mitokondriyal DNA'nız varsa bu genetik müdahalelerle düzeltilebilir. Bunlarla ilgili çalışmalar yapılmaktadır. Yine hasarlı hücreleri yenileyebilmek için kök hücre tedavileri uygulanabilir. Sevgili dostlar, bunlar bireysel olarak değerlendirilebilecek gelecekteki tedavi metotlarıdır. Şu anda sadece deneysel çalışmalarda kullanılmaktadır. Son söz olarak mitokondriyal disfonksiyon, modern yaşamın getirdiği stres, kötü beslenme, çevresel toksik etkiler ve maalesef hareketsizlikle de gittikçe yaygın hale geliyor. Ve bu yaşam tarzımızı biz gelecek kuşaklara da genetik materyallerimizle aktarıyoruz. Ancak bugünden itibaren bunu geri çevirmek mümkündür. Eğer sağlıklı bir yaşam tarzı elde edebilirsek, hücrelerimiz içindeki bu küçük enerji santrallerimizi korumamız mümkündür. Evet sevgili dostlar, ne kadar çok mitokondri, o kadar çok enerji. Bunu unutmayalım. Evet, bugünlük de bu kadar. Videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın ve hoşça kalın.